Arkadaşlar, ben İbrahim, bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition oynanış videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz geçen bölüm ne yapmıştık? Geçen bölüm bir saksı yapacağız dedik ve saksı <laughs> yaptık. Devasa saksı. Şimdi buraları toprakla dolduracaktık. Evet, toprakla dolduralım. Çok konuşmayalım. Evet, başlayalım. Evet. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oy- olacak. Oo, saksıyı bitirdik neredeyse. O zaman bu bölüm sürpriz bir şey yapabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi toprak hemen doldu. Ama asıl iç yeri var ya. Neyse arkadaşlar, işte. Ne diyelim? Yapacağız bunu. Evet, sırada evet. Her şeyin başı Minecraft. <laughs> Demiyorum ya. Evet. Alınan haberlere göre Minecraft'ın yeni sürümü çıkıyor arkadaşlar. on sekiz nokta sıfır nokta sıfır. Baya güzel, baya eğlenceli. Renkli cam var, yumurtalar var. Ya hayvan yumurtası var, ejderha var. Baya bir sürpriz bir Minecraft olacak diyor Minecraft'ın üreticileri. Baya güzel olacak diyorlar. Evet. İnşallah olur bakın. Olmazsa Notch'a küfür ederim. Olur inşallah. Evet, daha bomba modlu Survivor, bilgisayardaki modlu Survivor'lardan olacak. Mod indirilebilecek. Bayağı H D görüntü gelecek. Yani Google Minecraft sayfasından yeni sürümün çıktığını ben Minecraft Google Minecraft'ta Google'a Minecraft yazın. Haberlere basın. Haberlerde söylüyor. Evet. Evet efendim. Şimdi bu bölüm saksıyı bitireceğim. Kafaya koydum ben. Bu bölüm bu saksı bitecek. Evet. Bitmezse kendime yazıklar olsun derim ya.
Evet. Şimdi arkadaşlar. Hepsini geri. Tamamlandı sayılır. Sayılır, bakın sayılır. Bu arada arkadaşlar ezan okunuyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kalkalım. Oh. Elimizden kalktık. Çünkü ezana saygı duyalım. Şimdi hiç konuşmayacağım. Ezanı dinleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğer ezanın sesi geliyorsa, gelmezse suç benim değil, onu söyleyeyim. Ama şu an bildiğiniz ezan okunuyor. Mübarek ezan. Zaten mübarek gün bugün cuma. Okula gideceğim birazdan. Evet. Saat on. Biz on bir buçukta servise biniyoruz. Okula gideceğim. Zaman az az kısaldı artık. Daraldı yani. on, on bire geldi. Evet, şu an bakıyorum on bire geldi. Son yarım saatim kaldı yani. Ta kağıthaneye gideceğiz ya. Evet, Minecraft. Evet, bu arada ne demiştim ya Minecraft on sekiz nokta sıfır sıfır sürümünde. Onda bir de Minecraft'ta istediğiniz portalları yapabilirsiniz. Mod portallar. Mesela ne portalı diyelim? Minecraft ne portalı olsun? Facebook portalı. Dediğim gibi evet. Facebook portalı ama şu an saksıyı tamamlayacağız. Son beş dakikamız var yani. Ağaç alalım, ağaç. Biz kendimiz yapacağız. Biraz zor olabilir. Arkadaşlar uyarayım. Evet. Bir mod.
Evet. Gizli sandıklar koyacağım tabi buraya. Biraz da ama korunma yöntemi bu. Onu dememiştim değil mi arkadaşlar geçen bölüm? Korunma yöntemi bu. Bir kanalda izledim. Kanalın adını vermeyeyim. Reklam yapmayalım. Yoksa sonra yorumlarda abi niye kanalın adını veriyorsun, vermiyorsun saymayın. Evet. Bu ortayı niye boş bırakıyorum? Dediğim gibi chest saklayacağım. Arkadaşlar şu yerden bir bakacağım şuraya var ya. Bir uzaktan bir bakacağım. Bomba gibi bir şey ya. Bu arada bir tane canım ağaç dikmek istiyor şuraya hemen. Can sıkıntısı abi. Bizde her şey can sıkıntısı. Her şey can sıkıntısı. Bir tane ağaç diktik. Ne oldu? Tövbe tövbe. Evet. Dediğim gibi chestlerin içinde neler neler alacak. Aslında olacaklar altın, altın zırh, diamond zırh, deri zırh, <laughs> demir zırh, iron. O kadar. Daha hangi zırhlar var bilmiyorum. Ona da bakalım verilmeden. Evet. İlk deri, iron, ya bu zincir, iron, diamond, altın. Bir de yeni bir şey eklendi. Bunu herkes biliyordur. Pererin. Hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi. Arkamda Perilin var. Perilin ne lan? Yanlış dedim arkadaşlar. Spider-Man'in arkasındaki olduğu şey işte. Adını siz anladınız. Bu arkadaşlar bu bölüm saksıyı bitireceğiz dedik ama ağaca giriş yaptık. O yüzden belki kan geç olabilir. Evet, biraz hızlanalım. İlla şu, şu kısmı bir bitirsek iyi olur.
Evet. Artık cuma ve pazartesi günleri video çekeceğim. Cuma'dan pazartesiye. Bir sürü video çektim ama YouTube'a yayınlamadım. Çünkü hepsini bir çekmem gerekiyor. Son bir dakikada bunları yetiştiremem arkadaşlar. Neyse bakın. Saksı biraz saçma oldu. Evet, saksı saçma oldu. Ama buradan aşağıya bir kapı açacağım ve yukarı çıkacağız. Sonra ağacın ilk iç, iç şeyine chestleri koyacağım. Yerleştireceğim ve güzel olacak. Hadi bir dahaki görüm bir dahaki bir dahaki bölümde orayı tamamlayacağız arkadaşlar. Ee, başka ne vardı? Ne diyelim? Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.